Evet, hızlıca tostumuzu yapıyoruz. Bize bir tost makinesi lazım. Düğmeyi sonuna çevirip ondan sonra hafif şöyle bir 15 diyelim derece daha çevir bak. Böyle dümdüz sonunda böyle tam düzlüyorum biraz daha. Şimdi bayat ekmek lazım bize. Unutmayın, ben bu işi en az 6-7 sene çıraklıkla birlikte yaptım tost işi. Meşhurdur tostum. Bayat ekmekle en güzel bayat ekmekle olur. Şimdi ben değişik kendi tecrübelerimden istinaden tost yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi tost makinemiz ısınırken önce soğanlarımızı bir doğrayalım. Evet, yarım baş soğan, bir tane de sivri biberin yarısı. Bunları doğrayalım. Evet, doğradık. Şimdi makinamızı gene her ihtimale karşı bir temizliyoruz. Şöyle bakın, peçeteyi toplarsınız. Şöyle temizdir ama gene temizlemekte fayda var. O diğer yağlar birikmiş onda, kazımaya gerek yok. Şöyle temizlersiniz ve daha sonra şöyle biberlerinizi şu üst tarafa düzün. Şöylemesine düzmeyin. Bu üst tarafa düzün ki ekmek büyük olacağı için sıkmaz. Ufak makine bu. Evet. Soğanlarımızı da dizelim. Şimdi tostumuz bunun rehasıyla birlikte 10 numara 5 yıldız olacak inşallah. Evet, şimdi tost ekmeğimizi koyalım. Evet, eğer çok açsanız bu bakın içini aldım bunların ki güzel kalın olmasın diye, ama açsanız bunları almazsınız, biraz dolgun olur. Bir de şu kabuğu da alanlar var, şurayı da alanlar var. Ben almıyorum, sadece şu içini alıyorum. Ve ekmek pişkin olduğu için arkadaşlar önemli değil yani tost makinesinde 5 dakika kalmasına gerek yok. Önemli olan sucuğun pişmesi. Şimdi ekmeğimizi atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyoruz. Margarin yağımız var. Bunu üzerine sürüyoruz. Bakın şöyle sürdük. Ve bu ısınırken Bastırmanıza gerek yok bunu. Bu ısınsın. Biz de sucuklarımızı keselim. Şimdi sucuğumuzdan bakın şu kadar kestim. Bunu bir de ikiye ayırdım. Şimdi dilim haline getireceğim. Evet, dilimler haline getirdik. Bir de kaşarın şu eski tarafını şöyle ince kesin. Ki belki kurumuş murumuş kediye verirsiniz. Burada önemli olan sucuğu çok ince kesebilmek arkadaşlar. Çünkü makinede pişecek, pişkin olabilmesi için kalın olursa zor pişer altı. Böyle bir püf nokta vereyim size. Şimdi sucuklarımızı hemen düzelim. Evet, sucuklarımızı düzdük. Şimdi kapatıyoruz. Ve burada mesele 5 dakika bu sucukların pişmesi. Biraz daha minnacık altını açabilirsiniz. Pişsin diye arkadaşlar. Evet. Böyle biraz daha düzledim. Sucuk pişsin diye. Hali daha bastırmanıza gerek yok. Bastırırsanız da fark eden bir şey olmuyor. Şimdi biz o arada kaşarlarımızı ayarlayalım. Evet, poşeti tamamen açmadım. Bozulmasın diye 7 dilim göz kararı baktım. Buna 7 dilim gider. Pişiriyor zaten sucuklar. Şimdi biraz tost makinesiyle ezeyim tostu, sonra kaşarları dizelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın kızardı kaşarlar. Şimdi dizelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım göz kararımız işe yaramış mı? Yani bir tane de fazla oldu gibi görünüyor. Evet. Neyse. Bol olsun. Evet. Burada şimdi bir de tuz önemli. Tuz sıkıyoruz. Ve şimdi şeyi kapatıyoruz. Soğanlarla biberleri düzeyim. Evet. Düzdük. Şimdi kapatıyorum. Ketçap mayonez isteyenler açtık. Tekrar eridikten sonra ketçap mayonez dökebilirler. Ben böyle seviyorum ama kanala kimse abone olmuyor. Hep bilgileri kapıyorsunuz. Kanala abone olmuyorsunuz. Burada şu soğanlar var mesela. Bunları da şöyle atalım içine. Bol olsun. Dökülenleri de en son bir kaba alırsınız. Çünkü bol olacağı için malzeme. Onları da sonra yersiniz. Şimdi kapatacağız ve ezeceğiz. Tek elle yapamıyorum. Bakın şöyle eziyorum. Daha iyi oluyor maalesef. Bu makineler bizim gibi profesyonel adamlara biraz ufak geliyor. Ezme görevini böyle yapıyoruz. Yakmaz sizi, üstü biraz sıcaktır ama yakmaz. Görüyorsunuz. Şimdi bir daha yağ sürelim. Evet. Tostumuz bu arkadaşlar. Şimdi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.